Sevgili Oğlak Burçları, hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Muhteşem bir Eylül ayı diliyorum. Geçen ay biraz zorlandık bütün burçlar olarak. Merkür Retrosu vardı. Biraz iletişimlerimizde problemler yaşadık. Kariyer hayatımız sonlandı. Belki bazı oğlakların iletişim problemlerinden dolayı ilişkileri bitti, sonlandı. Eylül ayı biraz daha geçen aya göre daha rahat. En azından iletişim kurabildiğimiz, kendimizi daha rahat ifade edebildiğimiz bir ay olacak sevgili oğlakçım. Şimdi 22 Eylül'e kadar senin böyle pıtırcık arkadaşın Başak'ta Güneş var hayatım. 9. evde gerçekleşiyor. 9. ev biraz bizim bilinçaltımızı sorguladığımız. Yani eskiden böyle halının altına süpürdüğümüz sorunların bizim önümüze çıktığı, aslında biraz daha yumuşak bakarken olaya daha geniş pencereden baktığımız, aslında kısacası maneviyatlarımızı biraz da canlandıran, biraz artık daha önceki atıyorum okuduğumuz kitaplardan zevk almayıp, bilgilerimizden zevk almayıp daha fazlasını isteyeceğimiz, bazı şeyleri sorguladığımız bir süreç aslında. Yani uzun zamandır ben bir inanca tutuluyordum ama o inanç bana artık iyi gelmiyor. Ona inandığım zaman ben güzel bir şekilde eyleme geçemiyorum ve dolayısıyla bu eyleme geçememem beni durağanlığa sürüklüyor ve ben artık değişime, dönüşüme açık olmak istiyorum diyen bir oğlak enerjisi. Aslında oğlaklar da biraz konfor alanı da severler. Alıştıkları yer, mekan dışına çok fazla çıkmak istemezler. Ama Eylül ayında gökyüzü biraz o konfordan, o rahatlıktan biraz oğlakları alacak sanki. Daha farklı bilmedikleri bir alanlara koyacak ve diyecek ki hayatım sen cesaretli olacaksın. Sen her yerde güvendesin oğlak. O kadar zekisin ki sen her yerde kendini güzel bir şekilde ifade edebilirsin. Bak çık bu konfordan, başka alanlara yerleş. Dolayısıyla yeni bakış açıları öğren. Çünkü 9. ev biraz bizim başka başka daha geniş pencereleri görmemizi ister. Biraz bizi dürter yani bak bu potansiyelinde var oğlak. Sen niye bu potansiyelini kullanmıyorsun diye bir uyarıcıdır aslında 9. ev konuları hayatım. Anlatabiliyor muyum? Şimdi biraz da eğitimle ilgilidir. Bazılarınızın sınavı vardır, buna hazırlanacaksınızdır veya haber bekliyorsunuzdur veya Başka bir eğitim alanıyla ilgili çalışmalar, planlar yapacak olabilirsiniz. Ya da ben İngilizce kursuna gideceğim diye bir karar vereceksiniz. Yani biraz eğitim konularımızı da gündeme getirir. Ne bileyim aylardır bu hiç gündemimde yoktu. Bir anda ben bu eğitimi almam lazım ya, ben bir oryantal kursuna gideyim, bir şey yapayım yani ya da ne bileyim yabancı dil öğreneyim falan diye böyle kendini geliştirmek adına bir bakış açısı geliştirecek sevgili oğlaklar. Yakışır yani. Eğitimi böyle kaliteyi de seversiniz siz. Hayatım şimdi 18 Eylül'de de Balık'ta bir dolunayımız var. Ay tutulmalı bir dolunay. Yani ay tutulmalı olunca hayatım biraz sıkıntılı oluyor ama sen bu konuda çok da şanssız değilsin çünkü 3. eve yerleşiyor. Yani 3. eve yerleşirse aslında kariyerimizle ilgilidir bu 3. ev genelde. Parayla ilgilidir. Yani işte ben savurganlık yapıyordum daha önce. Gereksiz yerlere para harcıyordum atıyorum. Şimdi daha bilindik yerlere para harcamam gerekiyor. O alanı bitirir. Anlatabiliyor muyum? Ya da iş yerimde huzurum yoktu. Sırf para kazanmak için çalışıyordum ama benim ruhumu beslemiyordu. Saate bakıyordum. Hayır, ben bu işi yapmak istemiyorum. Bunu bitiriyorum. Artık eminim, bunu istemediğime eminim deyip bu işle ilgili bir bitiş, sonlanma olabilir. Ha, bazı oğlaklarda, bütün oğlaklarda işle midir? Hayır, bu bir ilişki de olabilir. Yani karı koca arasında problemler artık kangren olmuşsa bu kesilip atılır. Aldatmalar varsa, bunun üstü örtülmüşse hayır der oğlak. Ya ben bunu hazmedemiyorum. Ben boşanacağım. Buna karar verdim. Ya da ne bileyim ikili ilişkilerde veren taraftım, almıyordum. Ama şimdi uyandım, istemiyorum. Ne istediğini bilen bir oğlak aslında. Oğlak bitiriyor bir şeyleri, bir şeyleri çıkarıyor hayatından, sonlanıyor falan, üzülüyor ama en azından net, ne istediğini biliyor. Aslında bu çok güzel bir enerji. Aynı zamanda da hayatım, şimdi 22 Eylül'de de Güneş teraziye geçiyor. 10. evde gerçekleşiyor. Yine 10. evde güzel, fena değil. Çünkü bu da hani o dolunayın etkisiyle biten bir iş varsa eğer, hemen arkasından da kariyerle ilgili, iş hedefleriyle ilgili yeni bakış açıları getiriyor oğlaklara. Yani bazı başkasının yanında işçi olarak çalışan oğlaklar kendi iş yerlerini kurmakla ilgili fikirler gelecek akıllarına. Ne bileyim bazıları e-ticaret yapacak belki ekstra ya da bir iş var. Hayır, Ben biraz daha kaliteli yaşama geçmek istiyorum. Ekstra bir şeylerle uğraşmak istiyorum. Bunda başka işler yapacak oğlaklar. Bu doğru mu? Doğru. Geçen ay olsaydı doğru olmayacaktı. Çünkü Merkür Retrosu'nda biz size bir şey yapmayın, yeni bir işe başlamayın, yeni bir aşka başlamayın dedik. Ama bu ay işte güneşin olması, Başak'la Terazi'de bir döngü yaratması güzel. O yüzden başlangıçlar için de güzel. Aynı zamanda da oğlakların Eylül'de, yani Eylül sonlarına doğru sosyal çevre edinmeleri, yeni arkadaşlarla tanışmaları muhtemel görünüyor. Ve bu arkadaşlıklardan da bir kapı açılabilir. Yani bir iş kapısı açılabilir. Atıyorum bir arkadaşımla tanıştım. Hadi gel ortak bir şey yapalım. Ya da hadi gel bak benim bir arkadaşım var, onunla görüşelim. Ya da şurayı tanıyorum. Buraya sen bir başvur. Yani yine işle ve kariyerle ilgili bazı oğlakların da yeni bir ilişkileri var gündemde. Yani onlara iyi gelecek, ruhuna iyi gelecek, yaşama sevinçlerini arttıracak, libidolarını yükseltecek yeni aşklar da görünüyor. Çünkü o dolunay 18 Eylül'deki bitirirken diğer tarafta güneş başlangıç için oldukça güzel etkiler yaratıyor ve güzel başlangıçlar da getiriyor oğlaklara. İşte ama ay sonunda da hayatım yengeçte de bir Mars var. <clears throat> Şimdi Mars biraz da bizim gerginliklerimizi anlatır. Tamam mı? Yani biraz daha bir şey yapmak istemeyiz. Uzaktan bakmak isteriz. Yaşanılanlara uzaktan bakmak isteriz. Müdahale etmek istemeyiz. Olayın içinde olmak istemeyiz. Dışında kalıp bir analiz etmek isteriz. Beklemek isteriz ki doğru olan da budur. Bunu yapamayanlar da çok sert etkiler yaratır. Yani işte sevgilimizle konuşurken, eşimizle, çocuklarımızla konuşurken biraz gergin davranabiliriz. Bize ne haber der? Aa, hemen böyle bir saldırganlığa geçmek isteriz. Saldırıya geçmek isteriz. Bu da bizim sinirlerimizi bozar. Dolayısıyla ayın sonlarına doğru bu Mars etkisine dikkat edip sakin kalmamız gereken bir enerjideyiz hayatım. Şimdi genel olarak da toparlayacak olursam bu ay Oğlakçım senin kariyerin, işin, para çok gündemde ve olumlu anlamda gündemde. Bunlar sana güzel etkiler getirecek. Bu 18 Eylül'deki dolunaya biraz dikkat etmen gerekiyor. Burada sağlık konuları da çünkü ön planda olacak. O yüzden en ufak bir hastalık hissedersen bunu es geçme. Mutlaka doktora git. Çünkü bu dolunay dönemlerinde de bizim Kendi sağlığımızla ilgili bir şeyler öğrenme dönemimizdir. Yani atıyorum benim yıllardır başım ağrıyor ama ya üf diyorum dursun. Ama erken teşhis hayat kurtarır. Dolunay da aslında bize bunu anlatmaya çalışıyor. Bir silkelemeye çalışıyor. Tamam mı? Bunlar es geçmiyoruz. Sadece kendi sağlığımız mı? Hayır, çocuklarımızın, aile büyüklerimizin, yani bu konuda da bir sıkıcı haber alabiliriz bu anlamda. Tamam mı hayatım? Mars'a da bir dikkat edeceğiz ay sonuna doğru. Biraz gergin enerjilerde olabiliriz. O sebepten daha böyle sakin, yumuşak davranmaya çalışalım. Ve araçlarımıza binerken mutlaka kontrollerini yapalım. Araç kazaları Eylül'de biraz yoğun olabilir. Bununla ilgili dikkat etmemiz gerekiyor. İnternet sitelerinden, bilmediğimiz sitelerden alışveriş yapmak için uygun bir süreç olmayacak ay sonunda. Tamam mı? Çünkü dolandırılmaya ve kandırılmaya çok müsait olduğumuz bir dönem sevgili Oğlakçım. Genel olarak böyle hayatım. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum tekrar. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hepinize sevgiler.